Bitmiyor ki.
Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Salıyorlar seni galiba. Akgün'dü değil mi?
Sen benim ismimi, soy ismimi ezbere biliyorsun. Yanlış mıyım?
Ha, başı sağ olsun, babam vefat etmiş.
Ama soy ismimi de biliyor musun?
Hadi sen geç arabaya. Sana da geçmiş olsun avukat. Nasılsın? Toparlayabildin mi?
Senin başına gelenlerden sonra ben gayet iyiyim. Başına gelmeyen kalmamış duyduğuma göre.
Beceremediler ama. Bak hala nefes alıyorum.
Neden seninle bu kadar uğraşıyorlar Selim?
Senin vardır illaki iyi bir tahminin.
Hayır yani senin asli davan düşmedi mi? Çocuğun babası senin baş tanığındı. Selçuk Taşkın vefat edince.
Sen tam olarak neyi merak ediyorsun?
Yani hala Akgün'ün yanında gezdiriyorsun. Gerçi başına da bir şeyler gelmiş duyduğuma göre. Ama halletmişsiniz galiba. Sevdin sen bu çocuğu. Hala yanından ayırmadığına göre. Hı?
Senin bu yediğin dayak benim davadan alınmama yetmediği için başka açıklarımı mı kovalıyorsun? Kendine çok dikkat et. Zamanın doluyor gibi bir his var içimde.
Heh. Ne haber komiserim, nasılsınız?
Sağ olun Fatih Bey. Emniyetin otopark kayıtlarına bakmak istemişsiniz.
Ya geçen gün otoparkta benim arabaya çarpıp kaçmışlar da o yüzden.
Hallederiz. Buyurun.
Tamam buyurun. Çok geri oldu. Biraz ileri almamız lazım. 2 gün öncesine gideceğiz. Saat 4 civarında. Ya sizi de yoruyorum, kusura bakmayın.
Sağ olun.
Mehmet komiserim bir bakabilir misiniz?
Sizi bir saniye bekleteceğim. Hemen geliyorum.
Tamam tamam, sorun yok. Keyfinize bakın siz. İşte temizlik görevlimiz. Sen niye polis arabasına biniyorsun? Selçuk Taşkın. Bir tatlı fotoğrafını alacağım senin. Ben böyle akıtıyordum komiserim.
Siz dokunmayın yalnız. Başımız belaya girer.
Yok yok. Tabii canım. Sırf.
Evet.
Allah Allah. Nerede bu çarpanlar acaba?
Neymiş bu kadar kıymetli olan?
Halil Sadi Bey'le görüşmek istiyorum.
Sana artık güvenilmiyor.
Söyleyeceklerimi duymak isteyecek. Ara sen ara.
Halil Bey, avukat görüşmek istiyor.
Halil Bey?
Umarım çok önemli bir şeydir diyeceğin.
Selçuk Taşkın. Yaşıyor. Sizin için yeteri kadar önemli mi?
Bilgi nereden?
Kendi gözlerimle gördüm emniyette. Kılık değiştirmiş. Polis korumasında şu anda. Ama peşini bırakmadım. Kamera görüntülerine ulaştım. Hayatta, yaşıyor.
Delilin var mı?
Bir fotoğraf var. Görüntü çok net değil ama göreceksiniz. Kesinlikle o.
Telefonu avukata ver.
Hı hı.
Anlaşıldı efendim. Fotoğrafı göster. Araştıracağız. Halil Sadi Bey bilginin bedelini öğrenmek istiyor.
Bu bizim savcı Selim Kara'nın bir eşi var, Canan Kara. Elinde beni ifşa edebileceği bilgiler olan bir bilgisayar var. Ofisinde duruyor.
Kolay.
Ama Canan Kara'ya kesinlikle zarar gelmeyecek. Asla. Hırsızlık süsü verilmesini istiyorum, tamam mı? Bir de ofisinde kameralar var. O kayıtları da almanız lazım. Bilgisayarı kurcalayıp kurcalamadığını anlamam lazım, tamam mı?
Başka?
Canan Kara'ya kesinlikle zarar gelmeyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.